Sallanmalı lambalar koymuşlar.
BP bu konuda çok şey iddialı.
Taşlar, maçlar. Ama bu işi Opet başlattı. Adaş'a da söyledim. Saat saatte çalışıyordum yani. Bir tek Opet'ler lükstü. Sonra BP'ler yaptı.
Milletimize.
Evet, pis milletimiz var.
Telif yemeyelim. Telif yemeyelim.
Burger King.
Rüzgar gülleri var bak.
Burger Mac falan olunca şeyden
Köprümüz görünüyor.
Az önce de.
Çok güzel yapıyor be Mehmet, sen de beğenmiyor.
Rüzgar gülleri
yapıyor ya.
Bak köprü yaptı adam.
çok güzel.
Geçtim de yani çok güzel.
Ne kadar da güzel.
Ben yakınlaştırıyorum. Normal şeyi alırsam böyle oluyor.
Çinliler Onlar da yapmışlar.
Benim şeyim bu kadar.
Şimdi devam mı ediyoruz? Çıkmamız lazım buradan bir yerden. Değil mi?
Evet, çok güzel rüzgar gülleri. Annem tutmuş kamerayı.
Gece nasıl görünüyor ışıklarını? Şak şak şak.
Bekleyeyim mi geceyi?
Bekle.